67 yaşında hayatını maalesef kaybetti. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Vekili ve eski genel başkanlarından biri olan Ali Gedik, Trabzon Akçaabat'ta toprağa verilecek. Meltem camiasının önde gelen isimlerinden Ali Gedik hocamız dün gece tedavi gördüğü İstanbul Haznedar'daki Meltem Hastanesi'nde hayatını kaybetti.
Hangi meselesini çözüyor? Dolayısıyla bugün bizim insanımızın aile hayatında, cemiyet hayatında, iş hayatında, okul hayatında, hatta siyaset hayatında burada tabii efendim, insanımız zihninde kendisini meşgul eden efendim, meselelere, suallere bu haftanın sohbeti çözüm buldu.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Vekili ve eski genel başkanlarından biri olan Ali Gedik yaklaşık 1,5 yıldır kanser tedavisi görüyordu. Ali Gedik'in naaşı Trabzon Akçaabat'ta toprağa verilecek.
Yani çare buldu.
3 çocuk babası olan Ali Gedik 1945 yılında Gümüşhane'de doğdu.
Dolayısıyla haftanın sohbeti ve bunun efendim yönlendirdiği bu efendim televizyonumuz çare üreten, şifa üreten, yol gösteren bir özellik gündeme getirdi.
Erzurum İmam Hatip Lisesi'nde okuyan Gedik daha sonra Kayseri Yüksek İslam Enstitüsü'nü bitirdi. Trabzon İmam Hatip, Sarıyer İmam Hatip ve Gazi Osman Paşa İmam Hatip'te uzun yıllar öğretmenlik yapan Gedik, Öğüt, İcmal ve Mesaj dergileriyle Yeni Mesaj gazetesinde yöneticilik ve yazarlık yaptı.
Tabii bir umut olduğu zaman, yani umutsuz insanımız, efendim karamsar, yese düşmüş insanımız bilgiyi doğru alınca, efendim ve o bilginin manevi atmosferinde kendisine bir yer bulunca, kendisini kuşatan o muhabbetin içerisinde çözümü, çareyi de bulunca artık o insanın karamsar olması mümkün değil.
Meltem Kolejleri'nin kurucusu genel müdürü olan Ali Gedik, Meltem TV ve Mesaj TV'nin de yöneticileri arasındaydı. Bağımsız Türkiye Partisi'nin ikinci genel başkanı olan Ali Gedik, halen BTP'de genel başkan vekilliği görevini yürütüyordu.
Umut var oldu. Neden? Memleketinden, devletinden, milletinden, istiklalinden, bağımsızlığından, çalışmasından, her şeyden umut oldu.
Ali Gedik hocamıza Yüce Allah'tan rahmet, tüm yakınları ve sevenlerine sabırlar diliyoruz.
Yani insan olarak, efendim bir Türk vatandaşı, bir Müslüman Türk olarak, şu vatanın evladı olarak efendim umutla efendim kendisine güveni arttı.
Hepimizin başı sağ olsun.
Cesareti arttı. Efendim milletine, bayrağına, vatanına, devletine.